Bu ürünlerle. Ee, babam benim yatan hasta, e, Alzheimer ve beyin küçülmesi olan şikayetleri var. E, biz on iki gündür ben ürünlerin etkisini gördüm ve yanıma götürdüm babamı. E, on iki gün ben baktım. E, on iki günde birçok şey değişti hayatımızda. E, babam normalde böyle bizim gibi oturamıyor, dik duramıyordu. E, geriye devriliyordu. Yastık destekleriyle aynı şekilde. Ben gece akşam sekizde yapıştırdım ürünleri. Sabah kalktım ve babam yirmi beş dakika boyunca devrilmeden, e, kahvaltısını tek başına yapabildi. E, onlar Amasya'da yaşıyorlar ve ben gözüm arkada kaldığı için götürdüm babamı. on iki gün misafirim kaldı. Bu zaman zarfında e, P M S, Omega, Dekamin, B on iki, melatonin bu ürünleri kullandık ve e, babam, çok özür diliyorum, beze bağlı bir hasta. E, idrarını söylemeye başladı. Tuvaletini hissetmiyor, hissetmeye başladı. Algıları açıldı. Hiç kullanmadığı dört senedir, e, üst dişini hatırladı ve bana dedi ki Eda dedi, bana dedi ne oldu dedi ve, e, kalkmaya çalışıyor, kalkamıyor. Kalkmaya çalışıyor, kalkamıyor. Ben tabii hem korku hem heyecan hem sevinç hepsi karıştı. E, tuvaletin geldiğini söyledi. Babacığım bezim ne yapabilirsin dedim. Kafasını şöyle bir yaptı bana. beş dakika geçti, tekrar sesleniyor. E, ve beze yapmak istemediğini söyledi. E, yardımcı oldum ona. Ve altı aydır Alzheimer ilacını almıyoruz.
Süper ya.
altı aydır almıyoruz. Evet. Ve B on iki depoları, e, en son tahliline baktırdığımda iki bindi.
Çok şükür.
Evet, bütün algıları açıldı. Annem o gün üzerine pembe bir bluz giymişti. dört senedir annem ilk defa bir bluz almamıştır, giymemiştir. Anneme baktı, e, pembe şey, bluzunu yeni mi aldın diye sordu. Bunlar küçük ama bizim için çok önemli bir detaylar. Ve ben, e, kendi çabalarımla, hadi baba kalkmaya çalış. Nerede biz dört kişi zor kaldırıyoruz babamı. Dört kişi zor yatırıyoruz. altı aydır da Alzheimer ilacını almıyoruz. Ee, çok kısa bir şey anlatmak istiyorum. Bunu ben birebir yaşadım. Ee, hem duygusal